Sıcak Çermik Turizm Bölgesi'nde kırk milyon liralık yatırımla kuruldu. altmış dönümlük jeotermal serada elli kadın istihdam ediliyor. Topraksız tarımın yapıldığı Sivas'taki serada salkım salkım domates yetişiyor.
Bu proje yapılırken Türkiye'deki algı şuydu. Tabii genel algı domates dediğimiz zaman sahil bantları, Ege bölgesi, daha sıcak bölgeler aklımıza geliyordu. Ee, bir mühendis olarak seracılıkta en önemli şeyin güneşlenme, ısı ve suyumuz olduğu zaman biz bunu dünyanın her tarafında yaptığımızı gösterdik ve şu anda da ispatı şu anda Sivas'ta var. Sivas'ta bu sera aralığın on ikisinde dikildi. Eksi otuz derece sıcaklıkları gördü bu sera ama biz burayı ısıttık ve ürünlerimiz de şu anda gördüğünüz gibi A kalite ürünlerimiz de şu anda pazara çıkmış durumda.
Aylık üç yüz elli tona kadar ürün alınabilecek serada ihracat hazırlıkları şimdiden başladı.
Bu ürünleri biz e, birkaç gün sonra yurt dışı ihracat olacak burada. İhracat olacak yurt dışına. Almanya tahminim. Ve bunun sevincini yaşıyoruz şu anda burada. Aşağı yukarı bir yüz ton, yüz elli ton gibi burada ürün kesmeyi düşünüyoruz yani. Bu yaz aylarında bu ürün mesela biz şu anda yüz ton keseceğiz. Bu ürün yaz aylarında belki üç yüz ton olacak ayda. üç yüz ton, üç yüz elli tonlara kadar çıkacak yani.